Almina ile parka gidiyoruz. Barbie bebeklerimizi oynatacağız. Almina. Nereye gidiyoruz? Geldik bile parka. Park evimize çok yakın. Ay ne varmış orada? Gel bakalım. Gel bakalım, bak orada ne varmış. Burada bir şey var. Gördün mü Almina kaçtı. Tavuk var burada. Gel bakalım, gel. Gel hadi. Almina kaçıyor kaçıyor. Kovala onu. Nereye gitmiş? Tavuk nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Orada mı? Hadi git yakala bakayım. Yakalayabilecek misin? Tamam, çok kaçma, düşeceksin. Almina hadi gel. Kaçtı, yakalayamadın. Hadi gel bak, parka geldik. Barbie bebeklerimizi oynatacağız bugün. Gel bakayım. Al bakalım bu Barbie'mizi de al. Bakalım Barbie bebeklerimize. Kızlarımızı, Barbie'lerimizi parka getirdik. Şimdi onları oynatacağız. Ne yapmak istiyormuş Barbie'lerin, sor bakalım. Ne yapmak istiyorlar?
Bu öyle oynayacaklar.
Böyle mi oynayacaklarmış?
Bitti.
Sallayalım mı onları? Hadi sallayalım. Evet, salıncağı oturttur. İkisi aynı salıncağa mı bineceklermiş? Bakalım. Evet, kızlar rahat oldunuz mu? Oturamıyor mu o? Evet, onun ayakları biraz zor bükülüyor. Tamam, o şekilde dursun o da. Hadi biraz sallayalım. Barbie bebekler parka gelmişler. Almina bebeklerini parka getirdi.
Ya bu öyle olmuyor.
Tamam, o şekilde dursunlar. Bir şey olmaz ki. Hadi salla bakalım. Evet, bakalım nasıl sallanacaklar. Ay, Almina düşebilirler. Bakayım nasıl sallanıyorlarmış. Aa, korkuyoruz. Korkuyorlar. Almina, bebekler korktu. Ne yapalım? Çok korktular. Kaydıralım o zaman onları biz. Hadi kaydıralım onları. Gel oradan. Buradan sen kaydır, ben de tutayım, tamam mı? Sen kaydıracaksın, ben de yakalayacağım. Neymiş o? At onu, at. Bir daha öyle yerde gördüğünü alma eline, pis. Çocuklar atıyorlar yerlere öyle. Gönder. Hop. Ay düştü. Ay Almina, ikisi de yere düştü. Ağlıyorlar. Ne yapacağım şimdi ben diyor.
O zaman
Sen bebeklerini çok hızlı yitiyorsun. Onun için ağladılar onlar.
öyle tutacağım. Öyle tutacağım.
Ha, ah, evet, yatarak sallayabilirsin. Öyle daha iyi, aynen. Salla bakalım. İnşallah.
Öyle tutacağım.
Oh, keyifleri de kimsede yokmuş Barbie'lerin.
Öyle. Öyle tutacağım.
Yap bakayım, yap. Ay. Korkutuyorsun ama sen, bebekler sürekli korkuyorlar.
Ya sana alıyor.
Öyle sallama. Ha, sen onları uyutmaya mı çalışıyorsun?
Evet.
Orası beşik mi oldu? Ama uyumazlar ki, parka daha yeni geldik, oynayacaklar.
Ya oynamayacak, oynayacak diyor.
Çevir bakayım. Hani sen bunu çeviriyordun, dönme dolap yapıyordun ya.
Öyle mi?
Öyle yap bakayım. Bir dönme dolap keyfi yapsın Barbie'ler. Tamam, yeter o kadar. Yeter.
Ya çocuk doğmaz ya.
Ya korkarlar, baksana bir sürü sardın. Çevir. Bırak. Of. Dönüyorlar. Ay Mina, Barbie'ler korktu. Bir daha mı döndüreceksin? Sen bebeklerine sordun mu korkuyor musunuz diye? Ya korkuyorlarsa?
Doyuyor mu? Dönmüyor. Dönmüyor diyor.
Korkmuyorlar mı? Korkmuyoruz mu dedi. Nasıl anladın? <laughs> Barbie bebeklerimiz konuşuyor. Tamam, yeter. Çok yaparsan korkarlar diyorum ama.
Doyuyor mu? Dönmüyor.
Korkmuyorlar. Tamam, anladım, korkmuyorlar.
Mehmet
Tamam, bırak şimdi dönsünler bakayım.
doyuyor mu? Dönmüyor. Mehmet
Aa, korkmuyorlar. Evet. Almina defalarca sordu korkuyor musunuz diye. Korkmuyormuş bebekler. Tamam, bırak hadi dönsünler.
doyuyor mu?
Ama senin kafana değecek öyle Almina.
Dönmüyor.
Kaçtı Almina, kaçtı. Niye kaçtın o zaman? Evet. Bak, ay kaza oldu. Bir şey olmuş mu bebeğe? Ay, bebeğimizin haline bak, kirlendi. Bebekler yoruldu Almina. Ne yapalım? Hadi gel biraz şurada oturup onlara çay yapalım. Gel. Sen bebeklerinin çay malzemelerini de getirdin değil mi? Hadi gidelim onlara biraz çay yapalım. Evet, bebeklerimize şimdi çay yapacağız. Çay içireceğiz. Almina fincanlarını getirmiş. Gel Almina, gel. Gel oraya değil, şuraya oturalım. Şurada daha güzel yer var. Gel şurada oturalım. Orada mı oturacaksın? Tamam, hadi orada oturacağız.
Tamam. Burası mı güzel? Burayı sevdin sen.
Ya öyle bu öyle öyle diye varıyordu.
Tamam. Evet, çantandan fincanlarını çıkar bakalım bir. Bakayım Almina hangi fincanlarını getirmiş Barbie'lerin. Barbie'lere bakın.
Bak ya.
Oturmuşlar. Bakayım. Evet, çıkar bakalım şu fincanlarını da bir görelim. O kapağı içindeki.
Ah!
Kapağı, evet.
O benim sesi. Yapacağım diyor.
Evet, bu çaydanlığımız. Şimdi diğerlerini çıkarsın.
Aa, anlattı.
Fincanlarımız. Bunlar da fincan tabaklarımız. Tabii kaşık da koymuş. Aferin Almina'ya. Evet.
Bitti.
Bitti. Evet, şimdi çay hazırla bakalım Barbie'lere. Bunlar çok susamışlar. Biz de çay yapacağız onlara.
Öyle, öyle, öyle. Yok, öyle gitti.
Pişiriyor musun şimdi? Pişti mi Almina?
Aa, bitti.
Ay düştü.
Bitti.
Tamam, şimdi doldur bakalım çayları. Hazırsa. Güzelce içirelim kızlarımıza. Bunlar bizim kızlarımız.
Bitti.
Barbie kızlarımız.
Bitti.
Tamam, çayımız hazırmış.
Onu öyle, öyle böyle.
Evet, Almina çayı doldurur doldurmaz hemen yerine koyuyor. Çantaya koydu. Aferin Almina'ya. Çok güzel oldu. Ben de isterim bu çaylardan. Ben de içeceğim.
Dedi, dedi,
Tamam, bir karıştır bakalım şöyle güzelce.
Aa, gidiyor.
Ay, dikkatli ol, dökülmesin. Tamam, işte çayımız hazır. Şimdi Barbie'lerimize çaylarını içirme zamanı. Ben şöyle tutayım, sen de içir, tamam mı? Oh dedi. Çok güzel olmuş Almina.
Aa, öyle, öyle.
Bana da içirir misin? Ben de içebilir miyim? Döküldü mü? Zaten o içmişti.
Ya,
Hadi onu da bu içsin. Almina çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Seni öpebilir miyim? Teşekkürler. Almina, ben de içecektim ama. Anneye çay yok mu? Bana çay kalmadı mı?
tamam.
Ama ben de çay istiyordum.
Ya, ya,
Neyse tamam. Bir dahakine bana da ver ama, tamam mı? Beni unutma. Bir dahaki sefere bana da çay vereceksin.
ya.
Sen sanmasın. Daha da bitmedi.
Tamam, bir dahaki de bana da yaparsın o zaman.
Dedi mi? Dedi.
Evet, çantanın pulları var. Almina'nın çantasının pulları var.
Ona öyle yapamayın.
Evet, minik kızları oynatmaya devam edelim. Almina bir tanesi burada oturacak, tamam mı? Bir tanesini de götürelim, oynatalım.
O dedi.
Hadi sen bunu götür, ben bunun yanında oturuyorum.
Dedi o.
Evet, Almina Barbie'lerden birini oynatmaya gidiyor. Diğeriyle de ben burada oturuyoruz. Biz oturacağız beraber. Burada yanımda otur, tamam mı? Evet, Almina geldi. Oynamışlar. Almina, diğer Barbie kayboldu.
Hı.
Nerede biliyor musun? Gördün mü sen onu?
Görmedim.
Nereye gitti ben görmedim. Kayboldu diğer Barbie'miz. Çabuk etrafa bak, nerede?
Yap.
Eyvah! Nereye gitmiş bu ya?
Yap. Git git.
Nerede acaba?
Oraya
Aa, orada mıymış? Çiçeklerin arasına saklanmış. Yaramaz. Bir daha sakın bizden ayrı bir yere gitme, tamam mı?
Aman.
Tamam. Bir de tamam diyor. <laughs> Bizi korkuttu değil mi Almina? Kaybettik sandık onu.
Oraya gitti.
Evet. Oraya da çıkıyor. Her yerde geziyor bu Barbie'ler. Sıkılmışlar mı onlar? Bir sor bakayım, artık eve gitmek istiyorlar mıymış?
İstemiyor. İstemiyor dedi.
İstemiyorlar mıymış? Tamam, biraz daha oyna. Almina şimdi merdivenden çıktı. Yukarıdan Barbie'yi bana atacak. Ben de tutacağım onu. Bakalım tutabilecek miyim? Yakalayayım, yakalayayım. Aa, tutamadım Almina. Yazık, yazık, yerlere düştü. Üstü başı battı Barbie'nin. Kirlenmiş. Diğeri yanında mı? Al bunu, ağlayacak şimdi. Biz gidelim eve, bunları evde oynatalım, tamam mı? Siz burada çok yaramazlık yapmaya başladınız. Kirlenmiş, çok kirlenmiş. Çünkü yere düştü, üstü başı kirlendi. Hadi eve gidiyoruz yaramazlar. Böyle oyun oynanmaz.
Onu.